Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu T V'de Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Saadet Partisi Kayseri Milletvekili ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mahmut Arıkan'ı konuk ediyoruz. Efendim programımıza hoş geldiniz, onur ettiniz bizleri değerli vekilim, değerli başkanım diyelim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyoruz efendim. Sizinle program yapmak ne kadar güzel, ne kadar hoş. Okuntu T V'yi onur ettiniz.
Estağfurullah.
Ee, efendim her ne kadar kamuoyunda tanınıyor olsanız dahi sizi tanımayan izleyicilerimiz açısından e, Mahmut Arıkan kimdir? Dünyanın birçok yerinden izleniyor e, televizyonumuz.
Evet.
Buyurun efendim.
Ben de teşekkür ediyorum bizleri konuk ettiğiniz için, mesajlarımızı hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza buluşturma imkanı verdiğiniz için hasreten teşekkür etmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi Kayseri doğumluyum. Bütün öğrenim hayatım Kayseri'de geçti. İlk orta, lise, üniversite bin dokuz yüz doksan dört yılında Kayseri İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında da Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olduk. O tarihten bu tarafa da siyasette hemhal olmaya gayret gösteriyoruz. Meslek olarak inşaat mühendisliği görevini de dokuz ay öncesine kadar yapmaya gayret gösteriyorduk ama vekillikten sonra da e, mesleğimizi de çok icap e, edemedik. E, Ankara yoğunluklu bir siyasi hayatımız var. E, yaklaşık bir buçuk ay önce Şubat ayının başında e, genel merkezimiz, Kayseri teşkilatlarımız, Kayseri'deki hemşehrilerimiz e, bizlerin Kayseri'de Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmamızla alakalı bir e, baskısı oldu tabir yerindeyse. E, bizlerin Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şehre daha verimli hizmet yapabileceğimiz, e, Kayseri'mizi daha yaşanabilir hale getirmekle alakalı e, müsbet işler yapabileceğimizi ifade ettiler. Biz de aday olduk. kırk beş gündür de Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak sahalardayız, dolaşıyoruz, mesajlarımızı iletmeye gayret gösteriyoruz. Bugün de Okuntu T V'deyiz. Sizler vasıtasıyla mesajlarımızı iletiyoruz. Kayseri büyük malumunuz.
Çok büyük, evet.
Yani bir milyon seçmenin olduğu bir şehir. Türkiye'nin on beşinci büyük şehri. E, haliyle geçmişte büyüklerimiz siyaset yaparken e, sizler de hatırlarsınız bizim Refah Partisi'ndeki abilerin videolar olurdu, kasetler olurdu.
Evet. Evet, kasetler olur.
Böyle ev ev gezilirdi. Orada ev sohbetleri yapılırdı.
Gezilir.
Artık o siyasi metot yok, yapılamıyor.
Yok.
Herkesin e, videosu zaten cebinde, cep telefonunda e, hayat geçiyor.
Cebinde.
Haliyle e, hem organik iletişimi sağlama açısından gün boyu hemşehrilerimizle hemhal olmaya çalışıyoruz. Elini sıkmaya çalışıyoruz hemşehrilerimizin. Akşamları da ev sohbetleri yapma gibi e, faaliyetlerimiz oluyor. E, sizin gibi değerli medya mensupları davet ettikçe onların davetine de katılıp hemşehrilerimize mesajlarımızı iletmeye gayret gösteriyoruz.
Evet. Peki efendim seçim çalışmaları nasıl gidiyor? E, toplumun da size karşı büyük bir e, sevgisi var.
E, efendiliğiniz, efendim insanlara yakın pozitif yaklaşımınız, samimi bir yapınızda e, toplumu size doğru e, çekiyor. Ben bu zamana kadar Mahmut Arıkan kötü diyene görmedim efendim.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Bazen biz gazeteciler eleştiriyoruz ama e, evet, e, o yüzden göstermiş olduğunuz anlayıştan dolayı da e, size e, ayrıca teşekkür ediyoruz Sayın Arıkan.
Eleştiri önemli. Eleştiri ihtiyaç.
Evet, seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Vatandaşlar nasıl tepki alıyorsunuz efendim?
Ben e, öncelikle Kayseri'deki seçmenlerimize teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten seçmenimiz feraset sahibi bir seçmen. E, sevdiğini sonuna kadar kredi tanıyor, açıyor, oyunu veriyor. E, vakti geldiğinde de e, verdiği oy desteğinin e, karşılığını alma noktasında bir eksik görünce karşıda anında o desteği kesiyor. dokuz ay önce de malumunuz biz yine sahadaydık.
Evet.
Milletvekili adayı olarak seçmenlerimize, hemşehrilerimize bir aradaydık. dokuz ay süresince Kayseri seçmeninin tavrı yüz seksen derece değişmiş diyebilirim.
Evet.
dokuz ay önce insanlarımız e, iktidara kredi verme noktasında e, çok cömertti. E, bir dönem daha Sayın Tayyip Erdoğan'la yürüme noktasında e, Kayseri'mizin net bir kanaati vardı ki seçim sonuçlarında bunu gördük. yüzde altmış civarlarında Sayın Cumhurbaşkanı'na bir destek e, sağladılar. Muhalefet adayına da e, yüzde otuz beş civarlarında bir destek sağlanmış oldu Kayseri'mizde. Ama bugün geldiğimiz nokta itibarıyla yirmi yıl boyunca Kayseri seçmenimizin verdiği desteğin nihayete erdiğini ben görüyorum. Hani futbolda bir tabir vardır, saha oynatıyor derler.
Evet. Evet.
Saha müthiş, programdan programa koşma durumundayız. Biraz önce şehit ailelerimizle beraber e, iftar yemeği yaptık. on sekiz Mart bugün malumunuz Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünü bugün idrak ediyoruz ve bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet. Rahmet diliyoruz.
Ee, öğlene kadar Nakliye sitesinde e, hemşehrilerimizle bir araya geldik. Öğlenleyin İncesu programımız e, oldu. Öğleden sonra yine e, Keykubat Mahallesi'nde bir program e, idrak ettik. Erciyes Üniversitesi'nde bir takım etkinliklere katıldık.
Evet.
İftarda oradaydık. Şimdi e, sizden sonra üç tane daha programımız olacak bizim.
Evet.
Son derece verimli, bereketli bir program e, dönemindeyiz. E, seçmenlerimiz değişime net bir şekilde karar vermişler. E, şunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Seçmenlerimizin nereye oy vermeyecekleri çok belli. Yani vermeyecekleri yer belli.
Evet.
Verecekleri yerle alakalı e, bize olan teveccüh hızlı bir şekilde ilerlemekte. E, bize karşı bir dönüş e, net bir şekilde olmakta. İnşallah otuz bir Mart'a kadar yapacağımız çalışmalarla seçmenlerimizin, hemşehrilerimizin bize gösterdiği teveccühe layık olabiliriz. Onların e, bu bize karşı olan iltifatına layık olabiliriz diye ümit ediyorum. Her geçen gün omzumdaki sorumluluğun vebalinde arttığının farkındayım. Ne kadar çok destek olursa bu şehir bize o kadar sorumluluğumuz artıyor. O kadar omuzlarımızdaki yük artıyor. E, ama biz bu yükten dolayı e, asla şikayet etmiyoruz. Tam tersi e, seçmenlerimiz e, böyle bir yükü bize yükledikleri için e, bu haklı davanın bir amelesi, bir hamalı olmanın da mutluluğunu duyuyorum her zaman için.
Evet, Okuntu T V özellikle Avşar camiası, Kayseri Avşar camiası yoğun takip ediyor.
Evet. <laughs> Bir araya girebilir miyim orada?
E, buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Şimdi Avşar camiası deyince bir benim soy isim Arıkan, e, malumunuz.
Arıkan, evet.
Beni Avşar zannediyorlar.
Evet.
Çok yoğun bir şeyle bir Avşar zannediyorlar. Geçen gün İldem'de bir seçim gezisindeyiz. Ee, bir ağabeyimiz selam aleyküm selam içeriye girdim. O Mahmut Bey dedi, sen dedi biz ilerdensin dedi. Gel bakalım falan dedi. Ses etmedim artık ne diyecek acaba, nasıl bağlayacak falan dedi. Biz Avşarlar dedi, Avşarları severiz dedi, seni de seviyoruz falan dedi. Anlattı böyle uzun uzun. Artık en son bir arkadaşımız şey yaptı, bir müdahale etmek durumunda kaldı. Ya Mahmut Bey Avşar değil dedi. <laughs> Öyle.
Evet, evet, evet.
Ee, ama Fahri Avşarlık olur mu bilmiyorum. Oluyor mu Fahri Avşarlık?
Olur, tabii ki olur, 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 olur efendim, olmaz olur mu?
Yani Fahri Avşar olabilirsek mutlu oluruz.
Evet, biz de zaman zaman halkın nabzını yokluyoruz. Diyoruz ki yani Mahmut Arıkan'la ilgili neler düşünüyorsunuz diyoruz. Avşar camiasına, diğerlerine de o bizim emmoğlumuz diyorlar. <laughs> Yani gerçekten samimi bir şekilde size karşı büyük ilgi, alaka e, var efendim. Peki e, kısaca, çok da vaktimiz yok ama kısaca projelerinizden bahsederseniz, e, seçildiğiniz takdirde e, neler yapacaksınız efendim? E, geniş çaplı projeleriniz var ama özetle İnşallah.
Evet, evet. İmkan olursa bir ikinci programda anlatırız ama başlıklarını vermem gerekiyor. Metin Bey, şunu ifade etmek istiyorum. Benim doksan dört, bin dokuz yüz doksan dörtten beri yerel seçimleri takip ediyorum. Ee, ilk defa projelerin tartışıldığı bir seçim oluyor. Yani bu bir güzellik.
Evet.
En son iki bin on dokuz seçimlerinde malumunuz bir beka meselesi ortaya atıldı.
Evet.
Belediye seçimlerini iktidar partisi kazanamazsa ülkenin bölünme tehlikesiyle karşı karşıya kalacağı cümleleri kullandı ki birçok yeri kazanamadı, ülkede bölünmedi.
Evet.
Herkes işini yapmış oldu. Bu seçim e, ilk olarak biz adaylığımız açıklandıktan sonra Erciyes Kültür Merkezi'nde muhteşem bir programla otuz sekiz projemizi kamuoyuyla paylaştık.
Evet.
Ardından muhalefet adaylarımız da sağ olsunlar e, güzel projelerini kamuoyuyla paylaştılar. En sonunda da Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Büyükkılıç e, projelerini paylaşma e, durumunda kaldı. E, bunun kazananı Kayseri. Yani bunun ne Büyükkılıç, ne Arıkan, ne Yücel, ne diğer adaylar değil.
Evet.
Bunun kazananı Arıkan olacaktır diye ben e, ümit ediyorum. Biz projelerimizin en başına e, mottomuzu koyuyoruz. Önce insan, önce Kayseri diyoruz. Yani proje ne olursa olsun insanı önceleyerek hareket etmemiz gerekiyor.
Önce insan.
Rantı önceleyerek, betonu önceleyerek, bir takım kişilerin mutlu olmasını önceleyerek belediye başkanlığını ben hiçbir zaman yapmayacağımı e, ifade etmek isterim. Ne yaparsak yapalım önce insanı merkeze koyacağız.
E, peki nedir bununla alakalı? Su, bin dokuz yüz doksan dört yılını hatırlıyorsunuzdur.
Evet.
Kulakları çınlasın, Şükrü Karatepe e, belediye başkanlığına seçilirken seçim propagandası döneminde Allah'ın suyuna para olur mu demişti.
Demişti.
Güzel bir cümleydi.
Evet. Güzel bir cümle.
E, ve o tarihten bu tarafa su sürekli arttı.
Art.
Yani bedava yapacağız dedikten sonra su fiyatları sürekli e, yukarıya doğru çıktı. E, en nihayetinde bizim baskımız, vatandaşın baskısı Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Büyükkılıç yüzde yirmi gibi sembolik bir oranda indirim e, yaptılar. Biz e, Saadet Partisi olarak bunun hiçbir şekilde yeterli olmadığını, Kayseri'mizin e, kullandığı su fiyatlarının son derece yüksek olduğunu, bunun biraz daha düşürmesi gerektiğiyle alakalı ilk vaadimizi su üzerinden yaptık ve suya yüzde elli indirim yapacağımızı duyurduk.
Yaptınız.
E, devamında şunu söyledim, enflasyon döneminde yaşıyoruz. beş yıl boyunca da suyun fiyatını artırmayacağız. Yani biz yüzde elli indirim yaptıktan sonra iki bin yirmi dokuz seçimlerine giderken su fiyatı aynı yerde kalacak ki bu enflasyon döneminde önemli bir e, vaat olduğunu ifade etmek isterim. Daha sonra e, Sayın Büyükkılıç ben de yüzde elli indireceğim dedi ama bir Nisan'ı işaret etti. E, ben de şu soruyu sormak isterim. E, Sayın Büyükkılıç bir Nisan'ı beklemek zorunda değil. Ben beklemek zorundayım. Diğer adaylar beklemek zorunda. Sayın Büyükkılıç bugün o indirimi yapabilir ve insanlarımız suya e, daha ekonomik e, şartlarda e, kavuşabilirler. Suyla alakalı vaadimiz e, bu. Diğer husus, e, Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz var.
Evet. Var.
Her ne kadar iktidar bunu çeşitli manipülasyonlarla saklamaya çalışsa da e, enflasyon problemi e, var, ekonomik kriz problemi var.
Var.
Ve insanlarımızın da ucuz ekmeğe ulaşımla alakalı geçtiğimiz dönemlerde Kayseri Büyükşehir Belediyesi bir ekmek fırını hayata geçirdi. Son derece lezzetli, güzel ekmekler e, yapıyorlar. Ve şehrin hem Cumhuriyet Meydanı'nda hem Düvenönü'nde bu ekmek büfeleri vardı. Sonra sosyal medyaya bu ekmek büfelerinin önündeki kuyruklar düşünce Sayın e, Belediye Başkanı bir anda e, büfeleri kaldırdı e, ortadan. Biz belediye ekmek büfelerimizin kapasitesini artırarak her mahalleye e, ekmek büfelerimizi koyarak insanların ucuz ekmeğe ulaşmalarını temin edeceğiz. Bunu yaparken de şunu yapmayacağız hiçbir zaman. E, mahalle fırınlarımızı da mağdur etmeyeceğiz. Onların giderlerine destek sağlamak hususunda ve onların e, ekmeklerini alıp e, vatandaşa dağıtma noktasında onlara da desteğimizi en güzel şekilde sağlamaya gayret göstereceğiz. Onun dışında e, projelerimizden şunları ifade etmek isterim. Gençlerimiz, yani bizim maalesef Türkiye'de gençler, Türkiye geneline baktığımızda Türkiye'de yaşamak istemiyor, Avrupa'ya gitmek istiyorlar.
Evet gençler. Avrupa'ya gitmek istiyor.
Kayseri özeline bakarsak da gençlerimiz Kayseri'de yaşamak istemiyorlar. Başka şehirlere, İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, Antalya gibi yerlerde yaşamak istiyorlar. Bu gençlerimizi burada tutabilmek için insanlarımızın e, özellikle kırsal ilçelerden merkez ilçelere göçünü önlemek için, daha ziyade de buradan kırsal alanlara tekrar göçü sağlayabilmek için E, ilk olarak ilkokul çocuklarımıza, yavrularımıza beslenme ve kırtasiye desteği sağlayacağız. E, artık annelerimiz evde beslenme hazırlamak durumunda kalmayacak. Onlara böyle bir destek e, sağlayacağız. Üniversite öğrencilerimize de sabah ve akşam saatlerinde toplu taşımayı bedava yapacağız. Yani artık insan gençlerimiz e, otobüs bileti alma derdinde e, kurtulmuş olacaklar ve ücretsiz ulaşıma e, kavuşacaklar. Ve yine üniversite öğrencilerimize her ay bir tane sinema bileti hediye edeceğiz ki sinema biletlerini ben çok takip edemiyorum ama gençlerden sordum, bugün iki yüz liralara bulmuş bir sinema bileti. Yani e, orta halli bir insanın e, evladının sinemaya gitmesi artık mümkün değil. E, o gençlerimizin de böyle bir destek sağlayacağız en nihayetinde. E, daha sonrasında evlatlarımız üniversiteyi bitirdikten sonra ne yapıyorlar? Nasıl bir durum oluşuyor? Torpil arama derdine giriyorlar.
Torpil arama, evet.
Partilerin il başkanlarına, partilerin milletvekillerine, belediye başkanlarına bir iletişim kanalı bulup da acaba ben nasıl iş bulurum kaygısına düşüyorlar. Bu kaygıyı da ortadan kaldırabilmek için belediyemiz bünyesi içerisinde bir e, iletişim ofisi kuracağız. Yani eleman arayan iş adamları ile iş arayan gençlerimizi bir araya getirebileceğimiz bir platformu oluşturacağız. E, gençlerimiz belediyede içtikleri bir bardak çaydan sonra nasıl bir iş aradıklarını e, bizlere bildirecekler. Bir taraftan da organizedeki iş adamlarımıza, yeni sanayideki, eski sanayideki iş adamlarımıza, müteahhitlerimize herhangi bir eleman ihtiyacı olduğunda belediyeye müracaat edin diyerek hem kendilerini büyük bir yükten kurtaracağız hem de gençlerimizin bir torpil arama e, durumundan da kurtarmış olacağız inşallah.
Evet.
Tabii bitmeyecek. Yani gençlerimizin beslenme ihtiyacını karşıladık, kırtasiye ihtiyacını karşıladık, sinema biletlerini verdik, işini bulduk.
Bitmez.
Geriye ne kaldı? Hayırlı bir iş kaldı.
Evlendirmek.
Ee, evlenmeyle alakalı gençlerimize en güzel desteği e, sağlayacağız inşallah. Onlara da baş gözetmeyle alakalı gereken desteği sağlayacağız. Nikah memurları biz olacağız belediye başkanı olarak. E, nikah destekleri de Kayseri Büyükşehir Belediyesi e, bünyesinde karşılayacağız inşallah. Bir diğer önemli projemiz Metin Bey, kentsel dönüşüm vaadi.
Kentsel dönüşüm. Evet.
E, şehrimiz deprem bölgesi ve şehrimizde iki bin yılından önce tamamlanmış olan yüz elli bin konut var. yüz elli bin konut demek ne demek? Ortalama her dairede dört kişi yaşayacak olsa altı yüz bin insanımız deprem tehlikesiyle karşı karşıya.
Karşı karşı.
Bu tehlikeden bir an önce o insanların kurtulabilmesi için kentsel dönüşümü böyle gecekondu alanlarında, hazine arazilerinde değil, gerçekten deprem tehlikesiyle karşı karşıya olan bölgelerde e, bu çalışmayı başlatarak bu yüz elli bin konutumuzun dönüşümünü e, temin edeceğiz. E, ve burada ranttan ziyade sıfır karla, yani belediyemizin sıfır karı gözeterek yapacağı projelerle e, o insanlarımızı ev sahibi yapacağız e, inşallah. E, en nihayetinde beni en çok heyecanlandıran projem Metin Bey, biz şehre yeni bir ilçe kazandıracağız. on altı tane ilçemiz var malumunuz şehrimizde.
Yeni bir ilçe.
on yedinci bir ilçe kazandıracağız. Ne demek? Bizi izleyen arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz şunu diyebilir ya.
Heyecanlandım efendim. Ben de Erkilet mi, Dadaloğlu mu, işte Yavula mı, İldem mi, neresi?
E, evet.
Evet, buyurun, merakla dinliyorum.
Yeri söylemiyoruz Metin Bey.
Evet, yer,
Önce peşin peşin söyleyelim. Niye söylemiyoruz? Arsa simsarlarına fırsat vermemek için e, yeri söylemiyoruz.
fırsat vermemek
Üç arkadaş biz bunu projeye çalıştık. Üç arkadaş neresi olduğunu biliyor projenin.
biliyor, evet.
Nerede e, ilçenin icra edeceğini biliyor. Ben şunu da sizin programımızda net bir şekilde söylemek isterim. İnşallah kazanacağız. Bu projeyi biz hayata geçireceğiz. Velev ki kazanamayacak olursak mevcut belediye başkanı bu projeyi istediğinde zerre kadar alnımızı kırıştırmadan götürüp bütün anahtarlarıyla o projeyi de o arkadaşımıza teslim edip, çünkü depremden dolayı bizim bu yeni ilçeye ihtiyacımız var.
Evet. İhtiyacımız
Takdir edersiniz, mevcut düzeltmek sıfırdan yapmaktan zordur. Biz sıfırdan bir ilçe inşa edeceğiz.
zor, evet. Evet.
Daha da önemlisi, Kayseri'mizde siz de yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz. Kayseri'yi simgeleyen bir şeyimiz yok bizim.
Yok, evet.
Yani tabir yerindeyse kuşlar kanat çırpmaktan aciz hale geldiler.
Evet.
Beton yığını olma noktasında. Biz geçmişteki Selçuklu Osmanlı medeniyetimizi bugüne taşıyacak, bugünden de yüz sene sonrasına e, evlatlarımız, torunlarımız ya dedelerimiz böyle evlerde yaşıyormuş diyebilecekleri bir şehri e, hediye edeceğiz, bir ilçeyi hediye edeceğiz.
Evet.
Minimum yüz bin nüfuslu bir ilçe olarak e, burayı planlıyoruz. Allah nasip ederse kademeli bir şekilde e, bunu ilerleyen noktalara doğru taşıyacağız. İlçemizin adı e, enteresan. Gönül Dağı koyduk. E, çok tartıştık bunu kendi içimizde.
Gönül Dağı.
E, yani ne koyalım? Ben dedim e, şu an T R T'de en çok izlenen dizilerden biri malumunuz.
Evet.
Ve herkes orada özlemini duyduğu hayatı görüyor.
Gönül. Evet.
Oradaki yardımlaşma, oradaki komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri, dostluk ilişkileri. Herkes bunu bir özlem olarak, yani geçmişte vardı, biz bugün göremiyoruz penceresinden. O günlere e, özlemle, e, o günlere özlemle bakıyorlar.
Çayınızı da içebilirsiniz efendim.
Oradaki e, ruhu da bu ilçeye yansıtabilmek için Gönül Dağı ilçemizi de e, en flash proje olarak e, şehrimize hediye edeceğimizi ifade etmek isterim.
Evet, izleyicilerin birkaç yorumunu okuyayım müsaadenizle efendim. Kadem Aslan, iyi yayınlar Metin Bey. Vaatler güzel ama önemli olan verilen sözleri yerine getirmek diyor.
Hemen bir cevap verelim mi?
Buyurun efendim.
Ee, izleyicimiz Allah razı olsun. On numara bir şey tespit yapmış arkadaşımız. Şimdi bol kepçe vaatte bulunabilir.
Evet.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı deyimiyle diyor ya, hani muhalefetin sırtında yumurta küfesi mi var diyor. Bol kepçe savutturuyorlar diyor. Biz böyle bir durumla kesinlikle düşmek istemeyiz. Ailesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Lafa bakın.
Ben yirmi yıldır aktif bir şekilde siyaset yapıyorum.
Siyaset içerisinde.
Yaşım kırk altı kırk yediye geldi. Bugüne kadar hep Kayseri'de kaldım. Hiç kimse diyemez ki Mahmut Arıkan verdiği sözü tutmadı.
Hiç kimse diyemez ki Mahmut Arıkan'a ben meclise gittim, benimle ilgilenmedi. Benimle e, problemle alakalı hemhal olmadı diyemez. Ben sanki samimiyet testini geçtiğimi düşünüyorum kendi adıma.
Evet, keşke.
Bu dokuz aylık milletvekilliği dönemimde e, kardeşimin e, sorusuna da cevap olmuştur diye ümit ediyorum.
Evet, biz gazeteciler biraz karıştırmayı severler. Biz de çok aradık hatanızı ama açığınızı bulamadık efendim. <laughs> Bunu da buradan itiraf etmiş olalım. Evet, güzel konulara değindiler. Teşekkür ederim kendilerine diyor Hülya Ambaza Başlık Yatak isimli e, hesap sahibi. Kendisi de muhtar adayı. Teşekkür ederiz. İsmail Kabakçı konumuza selamlar, iyi yayınlar diyor. Yine Hülya Hanım ilden de ziyarete gelmişlerdi. Neden bizleri ziyarete bulunmadılar diyor. Ee, evet, olabilir eleştiriler. Ama Mahmut Bey'e selamlar diyor Mustafa Torun da. Hayırlı yayınlar diliyorum diyor. Suat Kaya, iyi yayınlar diliyorum sevgili kardeşim. Değerli başkanıma başarılar diliyorum diyor. İYİ Parti cenahından da size destekler geldi. İşte Adnan Kenanoğlu size ilgili paylaşım yaptı. Bakın Suat Kaya burada e, size ilgili güzel e, milletin kalbine taht kurmuşsunuz efendim.
Şöyle diyeyim Metin Bey, ben e,
Evet.
Allah razı olsun, ben siyaseti partiler üstü yapmaya gayret gösteren bir insanım. Yani bugün Allah ben milletvekili olduğumda şunu söyledim.
Evet.
Ben Saadet Partisi milletvekili değil, ben bir buçuk milyon Kayseri milletvekili olacağımı ifade etmiştim.
Kayseri
Ve o noktada da gayret gösterdim. Allah nasip ederse belediye başkanı olduğumuzda da bir Nisan sabahı parti rozetimizi çıkartacağız. Bugün İYİ Partilisi, C H P'lisi, Saadet Partilisi, AK Partilisi belediyeye gelirken ben Saadet Partisi'nin il başkanından bir referans getireyim kaygısında bulunmayacak.
çıkartacaksın. Hepsidir.
Veya ben X ilçesindenim, benim işim hallolur. Ben Y ilçesindenim, benim işim hallolmaz mantığıyla gelmeyecek. Ben Kayseri'de oturan bir vatandaşım, benim işim hallolacak mantığıyla belediyemize gelecek, çayını ikram edip ona en güzel hizmeti sunacağız inşallah biz.
Evet, Mahmut Arıkan olarak bir marka oldunuz. Onu da söyleyeyim burada Kayseri'de.
İnşallah.
Evet efendim, köyler, muhtarlar ve kırsal. Kırsal çok şikayetçi.
Evet. Evet.
iki yüz elli tane e, biz muhtarı konuk ettik burada. E, özellikle Kocasinan bölgesinde ve diğer e, ilçelerde de var. E, büyük büyük hizmet eksiklikleri var. Bu buralarla ilgili neler söylersiniz kırsal köyler?
Metin Bey, şunu ifade etmek lazım. Kayseri obez bir şehir oldu. Çok kilo aldı Kayseri'miz.
Evet.
Bugün bir buçuk milyon nüfusun bir milyon iki yüz bini üç ilçede yaşıyor.
Evet.
Melikgazi, Kocasinan, Talas'ta yaşıyor. Geriye kalan on üç ilçede nüfusun yüzde on beş gibi çok komik bir kısmı yaşıyor. Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Taşınabilir bir durum da değil.
Evet.
Köylerimize bugün bir Erciyes Üniversitesi'nde e, Yeşilkent, Yalaklı e, bir sanatçımızın resim sergisinin açılışına gittik. Çok güzel resimler çizmiş. E, dedim hocam nerenin resimleri bunlar? Dedi ki bizim köyün resimleri hocam. Sizin köyde bu evler ne gezer? Dedim. Artık yok bu evler dedi. Şu anda yaşayan kişi sayısı üç yüze düştü.
Evet.
Peki otuz sene önce, otuz beş sene önce sizin köyünüzde kaç kişi yaşıyor dediğimde Yalaklı Yeşilkent hemşehrilerim bunu buraya dikkat etsinler. dört bin kişi yaşıyormuş. Rahmetli Veli Altınkaya'nın da köyü malumunuz.
Evet. Evet.
dört bin kişiden üç yüz kişiye bu Yalak köyümüz niye düştü? Biz nerede hata yaptık? Yaptığımız hata o en başta bahsettiğim insanlarımızın yerinde refah, huzurlu bir şekilde yaşamını temin edemediğimiz için şehre göç etmek zorunda kaldılar ve köydeki konforunu da burada kaybettiler. Geri de dönemiyorlar. O artık evler yıkıldı, virane hale geldi.
Evet.
Biz tersine göçü sağlayabilmek için öncelikle en uzak yer olan Sarız ilçemiz, en uzak ilçemiz malumunuz.
Evet.
En ucuz ulaşımı oraya sağlayacağız. Ha bunu belki yakın ilçelerimiz ya böyle şey olur mu? Biz yakındayız, fazla veriyoruz, uzakta olan daha az ödüyor diyebilir. Bundaki amaç Sarızlı insan Sarız'da otursun. İncesulu insan İncesu'da otursun, Bünyanlı insan Bünyan'da otursun.
Bilmiyorum.
Yani gelip burada zor şartlarda yaşamasın. Artık e, altyapılar sağlandı, elektriktir, sudur, doğalgazdır, e, internettir, bunlar var. E, tek eksik o gençlere güzel eğitim yuvaları, o insanlara da iş, iste, iş istihdamı sağlayacak alanlar. Bunları temin ederek Kayseri'mize diyet yaptıracağız, zayıflatacağız Kayseri'mizi, ilçelerimize de kilo aldırmaya çalışacağız inşallah.
Evet. Evet efendim, Kayseri'nin en büyük sorunlardan bir tanesi kültür, edebiyat, sanat ve etkinlik anlamında ve tanıtım anlamında, turizm anlamında sıkıntı yaşıyor. yediden sonra e, amiyane tabirle incin top oynuyoruz. Kimseyi sokakta bulamazsınız.
Evet.
Hatta, hatta alay konusu oldu. Dediler ki e, o Covid salgın döneminde Türkiye Kayseri'ye döndü. Kayseri'nin yediden sonraki döneminde kimseyi sokaklarda bulamıyoruz. Bir vali geldi Sayın e, Gökmen Çiçek. Efendim turizmle ilgili e, bir şeyler yapmaya çalıştı ama vazgeçti. Bu tanıtımla ilgili birkaç cümle kullanıp ayrıca da seçmenlere seslenecek olursanız sizi neden tercih etsinler, size neden oy versinler, sizi neden belediye başkanı yapsınlar? Buyurun efendim.
Ben şöyle ifade edeyim Metin Bey, iki bin on dokuz seçimlerini hatırlıyoruz hepimiz. Takipçilerimizden de hatırlayanlar vardır mutlaka.
Evet.
Muhalefet adayları ve benim bugün kurduğum cümleleri kur-, kuruyordu.
Evet efendim.
İktidar Partisi'nin adayı da bugün kurduğu cümleleri kuruyordu. Belediyenin yapacağı şeyler belli. Toplu taşıma, trafik, imar, ekmek, su. Beş tane başlık var.
Evet.
Bu beş tane başlığı biz iki bin on dokuzda da konuşuyorduk, iki bin yirmi dörtte de konuşuyorduk. Yani seçmen bize niye oy versin de cevap vermeye gayret gösteriyorum.
Evet.
Bir, bir Kay-, Kayseri'nin bir beş yıl daha kaybedecek zamanı yok.
Zaman zamanı
Artık geçiyor, ömürlerimiz geçiyor. Ben kendi adıma çocuktum, genç oldum, orta yaşa geldim artık. Hızlı bir şekilde hayatlar geçiyor. Bizden sonraki nesiller ekmek problemini konuşmasın bu şehirde.
konuşmaz.
Trafiği konuşmasın, toplu taşımayı konuşmasın, imar problemlerini konuşmasın.
Konuşmaz.
İmar planları yapılırken imar listeleri masanın üzerinde değil, çekmecede dursun. Suyu insanlar, ya hayatımızda ilk kez su faturası, elektrik faturasını geçti.
Daha önce olmamıştı. İlk kez oldu bu.
Evet, geçti geçti ilk defa Kayseri.
E, bunlar artık konuşulmasın Kayseri. Yani artık yeni bir Türkiye yüzyılı diyoruz. Sonuna kadar destekliyorum bu cümleyi.
Evet.
Ama Türkiye yüzyılında biz hala su faturasını konuşuyorsak, hala ekmeklerin e, ucuz mu pahalı mı olma tartışmasını yapıyorsak, hala toplu taşımada insanlarımızın mağduriyetini konuşuyorsak, bir buçuk milyonluk Kayseri'de trafik probleminden bahsediyorsak, bugün bir buçuk milyon, Kayseri üç buçuk milyon olduğunda bu şehrin trafiği ne hale gelecek? Yani her anlamda bir tıkanmışlık söz konusu, her anlamda Kayserimizin yeni bir nefese, yeni bir yüze, yeni bir vizyona ihtiyacı var. Son olarak şu cümleleri ifade etmiş olayım.
Evet, son cümlelerinizi alalım efendim.
Ben, e, ben Saadet Partisi'nin belediye başkanı olmayacağım. Ben tüm Kayseri'nin, bir buçuk milyon Kayseri'nin e, belediye başkanı olacağım. Mültecilerle alakalı belediye mevzuatı çerçevesinde onları kontrol altına alabilecek her şeyi yapacağım. Belediye mevzuatı dışında da bazı arkadaşlarımdan duyuyorum, üzülüyorum. E, belli yani belediyenin yapacağı şeyler belli. Belediyenin yapamayacağı şeyleri de yapacakmış gibi anlatıyorlar. O da benim üzüldüğüm hususlardan bir tanesi. Ee, işte bugün iki tane cenaze namazına gittim. Yarın belki biz gidip orada olacağız. O sabah taşlarında biz olacağız.
Evet, elbette.
Toprağın altını düşünerek siyaset yaparsak, toprağın altını düşünerek cümleler kurar, vaatlerde bulunur, çözüm önerilerimizi ona göre ortaya koyarsak Kayseri'miz kazanır, Türkiye'miz kazanır. Kayseri Türkiye'nin göz bebeği. Genel Başkan Yardımcılığı görevimde olduğu için Türkiye'nin gitmediği ili kalmaz.
Evet.
Hakikaten şehrimiz bunca bizim penceremizden olumsuzluklara rağmen hala Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi. Ama bu güzelliği otuz bir Mart'ta müdahale ederek muhafaza edecek ellere teslim etmezsek iki bin yirmi dokuzda artık e, diğer iller gibi Kayserimizde de e, feryat figan bir hal alma ihtimalimiz çok çok yüksek.
Efendim teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sağ olun, var olun efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, izleyicimiz zevk almıştır, keyifli olmuştur, e, güzel bir program olmuştur.
Ben çok keyif aldım, doymadım efendim. E, ilerleyen zamanlarda tekrar bir program yapmak isteriz.
İnşallah ümit ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Okuntu T V'de seçime doğru programının sonuna geldik. Bugünkü programımızın konuğu Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Kayseri Milletvekili, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mahmut Arıkan idi. Mahmut Arıkan projelerinden bahsetti. Suya yüzde elli indirim yapacağız dedi. Su fiyatını artırmayacağız dedi. Memduh Büyükkılıç indirim yapabilir şimdi dedi. Her mahalleye ucuz ekmek büfeleri koyacağız dedi. Çocuklara beslenme kırtasiye desteği yapacağız dedi. Gençlerimize otobüs bileti desteğimiz olacak dedi. Üniversite öğrencilerine sinema bileti desteği sağlayacağız dedi. Belediyede iletişim ofisi olacak dedi iş bulacaklar için. Evlenecek kişilere destek sağlayacağız dedi. Kentsel dönüşüm projemiz var dedi. Yeni ilçemizin adı Gönül Dağı dedi. Kayseri obez bir şehir oldu dedi. Tersine göçü sağlayacağız dedi. Bugünkü Okuntu T V'nin ve Okuntu Gazetesi'nin manşetini Saadet Partisi Kayseri Milletvekili ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mahmut Arıkan şöyle attı. Önce insan, önce Kayseri dedi ve manşetini attı. Bir başka programda bir başka siyasetçiyle buluşmak üzere Allah'a ısmarladık.